Uzaktan tanır seni.
Ya.
Maşallah. Efendim çok dua isteyenler var sizden. Sizi tanıyanlar var, dua istiyorlar çok.
İnşallah, inşallah. Allah Kadir geceleri güzel olsun inşallah. Allah imanımızı muhafaza eylesin.
Allah razı olsun.
Hızır Aleyhisselam da yoldaşları olsun.
Amin.
Durumları iyi olanlar da fakirlere sadakasını versin.
İnşallah. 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 İnşallah.
Kimse bir şey götürmüyor bu tarafa. İnsanların gözünü toprak doyurur. Özümüz toprak. Bizim atamız, dedemiz, Adem peygamberimiz. Resulullah'ım ne diyor? Ben Adem'in sırrıyım, Adem benim suretim diyor, değil mi?
Efendim
Amin efendim.
İyiyim.
Hanımlar emanet. Kimisi üç dört karı istiyor.
Ben şu an İSKİ'den arkadaşlar geldi. Vodafone'un oradayım. Burak'a motoru bir getir ben getiriyorum.
Kızdırıyorlar beni o zaman.
Sen ayır.
Efendimiz o hanımları aldı ama koruma altına aldı o çocukları kötü yola düşmesin diye.
Tamam getirsin şeyi değil. Vodafone'un arada çay ocağında.
Erkek adamın bir tane hayat arkadaşı. İki tane olursa cehennem olur. Bu gönülde bir sevgi olur.
Amin.
Gel kızım, baba getirsin seni bana hadi.
Hemen karşıya geçiyorsun.
Motorla alsın gelsin. Vodafone'un aradayım hadi.
Dönüyorsun. Direkt ben önünde.
Tamam gel kızım gel. Ben ararsın beni çıkarken tamam ben ararım seni hadi. Tamam açalım.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.